Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin 28. bölüm sezon finalinden yepyeni set kareleri geldi arkadaşlar. Dizinin 28. bölüm setinden gelen muhteşem fotoları sizler için bir araya topladım. Artık 28. bölüme son saatler kaldı. Heyecanla bekliyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor? Sezon finalinin son sahnesi ne olacak? Bakalım Cihan Ali'ye aşkını nasıl itiraf edecek? Şimdilik ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.